Evet sevgili Toros T V izleyicileri, Güngör'le Spor Sayfası programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz KÜÇÜKDİKİLİ Futbol Kulübü Başkan Vekili Sayın Fırat Yıldız. Öncelikle Fırat Yıldız abimize hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Evet Sayın Yıldız, Küçük Dikili'nin kuruluş aşamasında neler yaşandı, bugünlere nasıl gelindi?
Öncelikle merhaba diyorum herkese. Ee, hayırlı Ramazanlar olsun. Ee, bu dünyada savaşın olmadığı, soykırımların yaşanmadığı ve her daim barışın olduğu bir dünya temenni ediyorum. Ee, biz bu işe, bizim arkadaşlar sağ olsun geçen sene daha yılımızı doldurmadık. Başladık. Bir e, sekiz on aylık bir serüvenimiz aslında. Çok eski değiliz. Köklü bir kulüp aslında. Satın aldığımız kulüp. Biz bu işte yeniyiz o zaman.
Evet, kimlerle, başkanımız kim? Ekibimizde, yönetimimizde kimler var?
Başkanımız e, Sayın Mehmet Gökçen. E, yönetim kurulunda da işte e, ben varım Fırat Yıldız olarak. Buğdaycı Sigorta Acenteliği, Buğdaycı Sigortacılık var. Bedri Buğdaycı. İş adamı Faruk Avcı var. Bu şekilde yönetim kurulumuz var. Hep beraber bu yola çıktık.
Evet, biz takip ediyoruz gerçekten kuruluş aşamasından bugüne gelindiğinde önemli işler yapıyor. Yöredeki gençlere sahip çıkılıyor. Tabii ki zamanla başarılar da şampiyonluklar da gelecektir. Hangi kategoriler var? Ve amatör takımımız hangi sonuçları aldı?
E, şu anda bizim e, on iki, on dört, on altı yaş grubunun maçları bitti. Onların bütün e, maçları oynandı. on bir, on üç ve on beş yaş grubunun maçları var. E, Bununla beraber yani on bir yaşından on altı yaş grubuna kadar e, Maçlarımız var. Devam ediyoruz. Onun altı zaten futbol okulumuz var. Gençlerimiz hafta sonu geliyor. Ee, bizim hiç şeyimiz yoktu. Ee, amatör kulüp oyuncularımız yoktu. Biz bu sene onu da açtık. Amatöre de girdik büyüklerde. Ee, şu anda üçüncü maçımızı oynadık. Ee, iyi gidiyoruz.
Evet, gerçekten zorlu bir yolculuk var. Tabii ki bunun maddi açıdan da zorlukları var. Ulaşım sorununuzu nasıl çözüyorsunuz? Çünkü siz her hafta deplasman oynayan bir ekipsiniz. Çünkü iç saha maçınız da yok. Nasıl çözüyorsunuz? Çünkü amatörler bugünlerde gerçekten ulaşım sorununda büyük zorluklar yaşıyorlar.
Ulaşım konusunda evet çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ee, daha evvel belediye servis tahsis ediyordu. O, onu kaldırdılar zaten. Şu anda kendi imkanlarımızla deplasmanlara gidiyoruz. Ee, Servis ayarlıyoruz. Bedelini biz karşılıyoruz. Ya da işte özel araçlarımız oluyor. Onlarla e, takviye ediyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. İçeride de maçlarımız var aslında. İç saha maçlarımız oluyor. İç saha maçlarımız var hocam.
Evet. Evet, bu amatör takım geçen hafta önemli bir ekiple oynadı. Ondan da bahsedelim.
Evet. Yani geçen hafta Hadırlı'yla oynadık. Hadırlı gücü. Gayet başarılı bir takım. Kendilerine başarıların devamını diliyorum. Bir bir berabere kaldık. Galibiyet için gitmiştik. Ama bir birlik beraberlik de bizim için kötü bir sonuç değil. Şu anda grupta beraber lideriz. İki takımda.
Evet.
El ele çıkalım inşallah.
Mesajlarımız da var. Yüksel Gençlik Spor'un değerli başkanı Kemal Yüksel iyi yayınlar diliyor. Kardeşime de başarılar diliyorum demiş. A S K B Başkan Yardımcımız Hüseyin Arat iyi yayınlar diliyorum demiş. Kanalımızdan da bir selamun aleyküm. Fırat kardeşim başarılar dilerim demiş M Ç C. Evet, Oktay Saraçoğlu kalp bırakmış. Yorumlar geldikçe de paylaşacağız. Evet başkanım, yöredeki gençlerin enerjisini alması lazım. Tesis sıkıntısı var mı? Antrenmanlarımızı nasıl yapıyoruz?
Ya tesisimiz var. Belediyemizin evet bize e, güzel bir tesis bıraktı. E, Söğüt Spor tesisleri olarak. E, ama şey var yani eksikler var. Bu konuda e, gerekli başvuruları da yaptık. Gerekli mercilere de ilettik. İnşallah düzelmesini bekliyoruz.
Evet, tabii ki yönetimde kimler varken belirli sık sık araya gelebiliyor musunuz? Toplanabiliyor musunuz?
Evet, tabii ki bir araya geliyoruz sürekli.
Ve neler konuşuyorsunuz? Çünkü ülkemizin yaşadığı ekonomik sıkıntıda gerçekten sizi ve başkanınızı, yönetiminizi tebrik etmek lazım. Çünkü maliyetler artık bayağı aştı. Ulaşım sorunu da gerçekten bir kanayan yara. Çünkü ikili hazırlığa maça gidecek bir servis tutsa yedi sekiz bin lira isteyecekler. Yani bu zorlukta gerçekten sizi takdir ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ya e, biz bu işe gönül verdik işin açıkçası. Biz seviyoruz. Futbolu seviyoruz. Gençlerimizi seviyoruz. Oynamayı, izlemeyi, ya futbolu her anlamda seviyoruz. E, bunun üstesinden tabii ki gelmek istiyoruz.
Evet,
Yani belediye büyüklerimizden de tabii bu manada yardım da destek de bekliyoruz.
evet, ona da gelelim. Geçtiğimiz günlerde bir kulüp Anadolu on dokuz Mayıs Spor'un gecesinde Adana Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Daire Başkanı Sayın İrfan Irmak artık tasar önümüzdeki süreçte amatörlerin yanında olacağız mesajını verdi. Tek temennimiz belediye başkanlarımız amatörlere sahip çıksın. Çünkü öncelikle ulaşım sorunu çözülsün. Çünkü birçok kulübümüz dokuz kategoride mücadele ederken ulaşım zorlukları nedeniyle kategorilerini satmaya gidiyor. Gitmesinler, amatörlere sahip çıksın diyorum. Sizin belediye başkanlarından beklentileriniz neler?
Evet. Ya yeni dönemde e, belediyelerimiz işte Gençlik Spor Bakanlığı da olsun, ve e, yerel belediyelerimiz de olsun, Büyükşehir Belediyesi de olsun. Ya eskiye göre futbola bir destek var. Bir destek var. Yalnız yetersiz olarak görüyorum. Bu desteğin daha fazla olması gerekiyor. Tesisleşme daha fazla yapılması, sosyal donatılar çok daha fazla olması gerekiyor. Spor okulları, e, tesisler yetersiz, sayısı az. Ya mesela bizim orada beş altı kulüp birden kullanıyoruz tesisi, futbol tesisini, Söğüt Spor tesislerini. Tabii bunu çoğaltabilirsek herkes çok daha rahat hem antrenman yapmış olur, hem çok daha fazla çalışma imkanı bulur.
Başarı da daha fazla gelir.
Evet, kardeş Aga Aslan Başkanım demiş. Bedri Buğdaycı kardeşimiz yolun sonu şampiyonluk olsun. Değerli başkan vekilimiz iyi yayınlar demiş. Hüseyin Godel kardeşimiz küçük dikili yapıp Barış Başak şampiyon küçük dikili demiş. Yüksel Gençliğin Başkanı Sayın Kemal Yüksel sporun adresi Toros T V ve Toros Gazetesi demiş. Teşekkürler. Kapı Spor Antrenörü Mustafa Zöhre iyi yayınlar diliyorum. Dikili Spor'a başarılar diliyorum demiş. Yorumlar geldikçe evet, Erdem Barış, Kapı Spor değerli Başkanı Sayın Erdem Barış, iyi yayınlar Hamza Hocam. Sayın Başkanıma başarılar diliyorum. Saygılarımla demiş. Sayın Erdem Barış'ı kutluyoruz. Kapıya spora büyük bir heyecan kattı. İlk yılında şampiyonluk yaşattı. Erdem Barış ve yönetimini, teknik kadrosunu, sporcularını kutluyoruz. Evet, güneyde bir atılım var. Gerçekten güneyde spor adına güzel işler oluyor. Neco Zalim, şampiyon küçük dikili demiş mesajlarını teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımızda da mesajlarımız yağıyor. Tabii ki küçük dikili güzel bir mahallemiz, eskiden belediye başkanımız da vardı. Evet, Yakup Küçükdıl soyadı gibi yıldız bir takım olmalarından dolayı başarılar diliyorum demiş. Fırat Başkanımız gerçekten bu yörede Küçük Dikili Spor Kulübümüz başarı adına çalışmalarını yürütüyor. Evet, ailelerin bakış açısı farklı. Çünkü maçlara sporcularımızın velileri geliyor mu? Bülent Bebek sezon sonu şampiyonluk Allah'ın izniyle demiş başkan. Evet, aileler maça geliyor mu?
Evet, ailelerden e, şu anda bir destek görüyoruz. Hem antrenmanı izlemeye geliyorlar, hem e, futbol maçlarımızı takip ediyorlar. Bu konuda kendilerine müteşekkiriz.
Evet, orada yazında futbol okulu açacak mısınız? Çünkü çocuklarımız okullar kapanınca bir de yüzme havuzu var mı kulübe ait? Onlardan da bahsedelim.
Evet. Ya şu anda yüz elli adet, yani yüz elli lisanslı oyuncumuz var. yüz elli kişi. Bunun yanında e, yüz kişi işte futbol okulumuz var.
E, tabii okullar tatil olunca da yaz okulu açacağız. Okul arasında e, çocuklarımıza gerekli desteği vermeye çalışacağız.
Evet, yöredeki çocukların, sizin sporcuların eğitim durumlarına ilgilenebiliyor musunuz? Çünkü eğitimde başarı varsa sporda da olur. Okullarla ilişkileriniz nasıl? Sürekli müdürlerle, beden eğitimlerle temaslarınız var mı?
Tabii onlarla da iletişim halindeyiz okullarla da. Zaten e, müdürlere de hocalara da hepsini biliyoruz, yakinen tanıyoruz. O konuda da gerekli görüşmeleri yapıyoruz.
Evet, evet, hafta sonunda da Adana Amatör Süper Lig'de büyük playoff heyecanı başlıyor. Yeni Beygücü, Yüksel Gençlik, Seyhan Gücü, Kozan Spor, Seyhan Gücü ve Anadolu on dokuz Mayıs Spor Kulüplerimize başarılar diliyorum. Muharrem Gülergil Stadı'nda oynanacak playoff maçlarında da spor severlerin amatörleri yalnız bırakmamasını ve maçlarında izlemesini tavsiye ediyoruz. Geleceğimizin sporcuları, gençlerimizi destekleyelim diyorum. Evet, diğer kulüplerle ilişkileriniz nasıl Sayın Yıldız? Görüşebiliyor musunuz? Çünkü bir, bir ilişki her zaman başarıyı getirir. Çünkü Küçük Dikili kısa bir sürede önemli atılımlar yaptı. Diğer amatör spor kulüplerle görüşmeleriniz var mı?
Yani görüşüyoruz elbette. E, fakat esnaf olduğumuz için işlerimiz de biraz yoğun. Çok fazla e, ilişkiyi sürdüremedik. Yani ciddi bir ilişkiye giremedik. Yalnız e, Yüksel Gençlik Başkanı Kemal Başkan'a da tabii kendi ilgisinden dolayı da çok teşekkür ediyorum bu arada. Söz açılmışken.
Evet, gerçekten Yüksel Gençlik ve kısa sürede önemli atılımlar yaptı. Adana Türkiye dereceleri yaptı. Altyapıda şampiyonluk, ikincilik. Başta Kemal Yüksel Yönetim Kurulu, değerli antrenörümüz Fikret Akbaş'ı unutmayalım. Gerçekten birlik beraberlik içerisinde yollarına devam ediyorlar. Şampiyon Küçük Dikili mesajlarımız yağıyor YouTube kanalımızdan. Hasan Güder iyi yayınlar diliyor. Amatör Vizyon iyi yayınlar. Küçük Dikili Futbol Ligi Maraton'da başarılar diliyor. Serhat Yıldız kardeşimiz bu, bu sene bu takım şampiyon olacak demiş. Başarılar diliyoruz. Oyunculuktan da bahsedelim. Teknik ekibimizde kimler var?
Ya, e, teknik ekibimizde İhsan hocamız var. Kendisi gayet başarılı. Hem insani olarak da hem e, futbol hocalığı olarak da tabii ki tabii aynen öyle.
Geçmişte emekli görev alan hocam.
Evet, gerçekten zorlu bir süreç. Biz tüm Küçük Dikili halkının da Küçük Dikili sporumuza sahip çıkmasını temenni ediyoruz. Programımızda da zamanımız var, daha vaktimiz var. Başkanım, H S K F'den beklentileriniz var mı? Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden. H S K F Başkanımızla görüşüyor musunuz? Sayın Ahmet Bozan ve Yönetim Kurulu. Gerçekten bu senede unuttuk, biz özür diliyoruz izleyicilerimizden. Amatör Süper Lig'in playoff maçlarına efsane başkan, geçtiğimiz günlerde aramızdan ayrılan Seyhan Gücü Başkanı Sayın Naci Kuyumcu'nun adını verdiler. Gerçekten tam önemli bir davranış. Ömrünü amatör spora, Ceyhanlı gençlere harcamış bir isimdir. Naci Kuyumcu'yu da buradan rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet, amatör spora geçmişte hizmet etmiş insanların da isimleri yaşatılmalı diyorum. Bu arada da Adana Demirspor'un unutulmaz isimlerinden Ali Hikmet Aydınoğlu da aramızdan ayrıldı. Coral hocamız Adana Demirspor'a futbolcu, antrenör, teknik direktör, Türkiye'nin birçok takımında görev aldı. Altyapıda önemli isimler yetiştirdi. Adana Demirspor'un efsane ismiydi. Coral hocamızı da rahmetle anıyoruz. Hocamız da ismi yaşatılmalı diyorum. Çünkü spora hizmeti var Ali Hikmet Aydınoğlu'nun. Belediye başkanlarımızı göreve davet ediyorum. Bir park olur, bir bir yerlere isimleri verilsin. Çünkü Adana Demirspor'la yıllarca hizmet etti. Adana antrenörlerine de büyük emeği var. Çok hizmet etti. Unutulmasın diyorum böyle isimler. Evet, Fevzi Eker iyi yayınlar, başarılar diliyorum demiş. Evet Sayın Başkan Vekilimiz, son olarak neler söyleyeceksiniz? Bugün heyecanlısınız çünkü Küçük Dikili için güzel hizmetler yapıyorsunuz. Abdullah Amaç, Anmaç, şampiyon Dikili demiş. Abdullah Anmaç kardeşimize teşekkür ediyoruz. İhsan Tekin şampiyon Küçük Dikili demiş. YouTube kanalımıza hem de diğer kanallarımıza mesaj atanlara teşekkür ediyoruz. Ve Sayın son olarak neler söylüyorsunuz?
Yani biz e, bu yola girdik. Bu yola girdiğimizde elimizde hiçbir şey yoktu. E, tırnaklarımızla kazıya kazıya bu seviyeye geldik. Tabii ki başarılı olmak istiyoruz.
Amatörde e, daha iyi yerlere gelmek istiyoruz. Bununla beraber yani bu yola girmedeki amacımız zaten e, ticari amaç gütmedik şimdiye kadar. Böyle bir hedefimiz olmadı. Biz zamanla bunlar daha farklı hale gelebilir. Buradaki hedefimiz, yani biz bu yola gerçekten gençlerimiz için girdik. Gençlerimiz kötü yola girmesinler. Sporla buluşsunlar. Sporla yaşasınlar. Spor yapan insandan zarar gelmez. Bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Evet, Yunus Emre bir kardeşimden de mesaj vardı. Ona da teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Toros T V izleyicileri, tekrar anons etmek istiyorum. Hafta sonunda Muharrem Gülergi Stadı'nda Amatör Süper Lig playoff maçları var. Naci Kuyumcu merhumun adını verdiler. A S K F yönetimi ve başkanını tebrik ediyorum. Yeni Bey Gücü, Yüksel Gençlik, Seyhan Gücü, Gozan Spor, Seyhan Gücü ve ekiplerimize, Baklalı Spor'u, Anadolu'ya ve mücadele eden tüm kulüplerimize başarılar diliyorum. Evet, bugünkü konuğumuz Küçük Dikili Futbol Kulübü Başkan Vekili Sayın Fırat Yıldız'a da teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka Güngör'le Spor Sayfası programıyla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın, hoşça kalın.